Hiphopa sardım ve dünyadan kaldım. Bu rhymeları saldın sen hedeften saptın. Sanmasın vardım bir sigara yaktın. Flowlara bastın hayaller kadarsın. Dünyaya veren ve seni bir seven virüs gibi gelen aşı ölüm ve keder. Sanma bu biter ve hayat seni siler. Rapim seni deşer huzur bu kefen. Kalmasın delirdim sanmasın yenildim. Batmasın gemilerin. Yapmasın deşildim vermesin neşteri sapmasın sezgilerin. Kaşınma sevinci battle'cı yüreği. Kasılma kesildi bileklerim. Darılma sevinci hiphopta Da Vinci savunma gelenek beyleri. Yaparım kalırım vasatın sanırım. Akarım basarım sakalın akımı. Canımın sabahı rakını satarım içenin parası bol. Seni bilebilirim kimi gidebilirdi. Rapim silebilirdi kepini getirebilirim. Esir alabilirim sana bakabilirim. Gidin faka basıp shotgun'ı vurduğum veledi. İnadım inat, inadım inat, inadım inat hey. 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 Taramalı gibi dilim kanamalı bir hedefim aşamalı bu levelim canavarı pes ettirim fiyakalı bu rapim ve saramadı çoğu kesim bakamadı soğuk mevsim kalı kalın boğuk resim. İnadım inat, kitabım hip hop, silahım silah, güneşim hira, sebebi firar, hedefi siyah, kimisi beyaz, çoğunuz salak. Dur ama hevesin kurama senesi, sana bir söverim can kata söyleyin. Salağı kafese yatırdım, dikkat et bir yerine girmesin neşteri. Ben de bilirim ve elbet silerim, rapte vezirim çene seversin. Ben de flow gidersin, sen de pes edersin. İnadım inatsa saparsın yolundan, kitabın hip hopsa kaçarsın yanıma. Amacım virajsa yanlarsın araçla, silahım mic'sa güdümlü olamaz. Olamaz, ey ey olamaz. Ya olamaz. Aa olamaz. İnadım inat, inadım inat, inadım inat hey. İnadım inat, inadım inat, inadım inat hey. İnadım inat, inadım inat, inadım inat hey. İnadım inat, inadım inat, inadım inat hey.